Niye girdi bunlar birbirlerine?
Şu uzun saçlı adam Nezir Korkmaz'mış. Şirin ona davetiye yollamış. Bahar o yüzden kızmış. Neyse şu Doruk'u bulalım önce. Uf, ne gün ama.
Nezir Korkmaz mı?
Ceyda'cığım sen de gel bizimle. Doruk seni sever, bir yere saklandıysa seni duyunca çıkar. Gel kızım gel.
Şu tarafa bak.
Doruk! Doruk! Doruk neredesin? Anneciğim bak yapma böyle, çok korkuyoruz lütfen.
Doruk! Hadi artık çık. Söz veriyorum acımayacak.
Gel bunu da koyalım. Getir onu.
Leyla hadi toparlanamadım bir türlü. O adamla karşılaşmak istemiyorum. Çabuk olur musun?
Tamam Pırıl Hanım, bitti hepsi.
Hadi araba geldi. Hadi. Ay.
Doruk.
Doruk. Doruk. Doruk oğlum. Doruk.
Gel. Ben buradayım.
Ne yapıyorsun sen burada?
Saklanıyorum.
Acımayacak diye söyledik sana.
Onun için saklanmıyorum.
Ne için saklanıyorsun peki?
Babamı bekliyorum.
Peki. Ben sana baban gelmeden sünnet olmayacaksın diye söz verirsem dışarı çıkar mısın?
Hı hı.
Gel o zaman kapıya.
Doruk anneciğim.
Bahar.
Ah anneciğim. Ah. Anneciğim. Niye böyle yapıyorsun oğlum? Ne kadar korktuk merak ettik seni biliyor musun? İyi misin?
Hı hı.
Dorukcuğum babası gelmeden sünnet olmayacak.
Tamam. Tamam nasıl istiyorsan öyle olsun ama bunu bana söyleyebilirdin oğlum. Kaçmana gerek yoktu bunun için. Hadi in Nezir Bey'in kucağından yorma onu.
Aa, ben ağır değilim.
Tamam, sorun yok.
Bulduk bulduk. Saklanmış oraya.
Komşu, komşu çocuk bulundu.
Ha Ömer.
Hadi gel. Yahu. Ah, bin şükür yarabbi gel. Doruk.
Bulduk bulduk.
Oğlum.
Oğlum.
Hadi sen şimdi dedenle içeri gir bakalım. Ben de baban için ne yapabilirim ona bakayım, tamam mı?
Tamam.
Merak etme. Baban gelene kadar sünnet olmayacaksın. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hadi sen de gir.
Konuşalım mı?
Şu anda Sarp'la kim ilgileniyor?
Kısmet Hanım. Arif'in avukatı.
Şu Kısmet Hanım. Bizim bütün işlerimize sürekli burnunu sokan.
Kendisi benim kardeşim oluyor.
Ne? Kısmet Hanım senin kardeşin mi Arif?
Evet.
Bence başarılı bir avukat. Bu durumda Sarp emin ellerde.
Pek öyle sayılmaz.
O ne demek?
Kısmet'in yardımını istememiş.
Aa.
Öyle dedi Kısmet. Burada boş boş duruyorum dedi.
Öyle şey mi olur canım? Yani bu çocuklar burada onu bekliyor böyle bir günde. Gurur yapmanın sırası mı şimdi? Basit bir isim karışıklığı demediniz mi? Hepsi bu. Ay zaten berbat bir gün, her şey üst üste geliyor. Beni sınıyorlar resmen.
Bu kadar basitse bir telefonda hallederiz. Azmi, telefonu verir misin?
Pek öyle değil. Biz Bahar üzülmesin diye öyle dedik. Anasının cenazesi bulunmuş. İhbar falan gelmiş. Durumu sıkıntılı yani. Tutuklanabilir dedi Kısmet.
Azmi, hemen karakola gidiyorsun. Avukat Kısmet Hanım'ı buluyorsun. Sonra benden haber bekliyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.